Ha, aslan balığı var burada. Şu an hiç sırası değil. Bak orada da köpek balığı. Ama benim balık da burada ya. Geliyor bana doğru. O sanırım şey ya. Daha tam büyümemiş. Köpek balığı. Nasıl balık o? Hı, kocaman balık. Şöyle bir bakayım. Isınmamız azalmış en azından. Oo, bu ne kadar büyük la. Gerçekten iyi balık. Benim boyum kadar ha. Bayağı büyük bu balık.
Oh, it's disgusting.
Bu bana bir hafta yeter herhalde. Ne, iki tane aldık gitti ya. Olsun. Bakayım şeyi yapabileceğim mi? Yani denemeye değer. Ne lazım? Şey için. Bahçe için. Bahçe yapmazsam susuz kalacağım. Dört tane tahta. Tamam, bu hazır. Bir ipimiz daha var zaten. Wood farming, tamam. Yapıyoruz. Buraya yapalım. Şuraya yakın olsun bu. Suyumuz nerede? Bir daha bir daha su taşımak istemiyorum. Çok iyi. Buraya şimdi yukkamızı ekeyim. Üstümde değil miydi ya o? Heh, burada ya.
Tamam. Şimdi sulayacağız. Sulamak için aa, bir daha ip lazım. Her şeye ip abi. Tamam. Üç defa suladık. Bu burada dursun. Tamam ya, çok iyi. Bugünü güzel geçirdik. Hmm, bandaj. Bandaj bak çok önemli. Köpek balığı saldırısına karşı. Aa, kura. Bundan yapabiliyoruz. Ne işe yarıyor ki bu? Bu ne? Tamam, bu kura da şurada var. Nefes açıcı sanırım şu. Breathe Boost. Water bottle. Köpek balığı. Shark repellent. Bak buna aslan balığı falan koyuyorsun ha. Muhtemelen köpek balığını öldürmek için falan herhalde o. Tuzak. Hemen bir sev. Uyu. Yüzde kırk, yüzde elli. Hadi gidelim ya. Saat yedi buçuk. Nerede? Şu adaya gideceğim. Sağ salim geldik. Şurada iki tane batık var. Burada da bir tane var. Üç tane batık. Tam buradan. Of, köpek balığı da buraya kadar geldi ya. Tamam.
Tamam. Dur, içinde kaldım. Of, krep buradaymış. Gel bakayım sen ya. Nereye gidiyorsun abi suyun içine? Oh, ısırdı. Ölürken ısırıyor ya hayvan. Bu tamam. Hayvanlara çok bulaşmak istemiyorum buradaki ama deri de lazım. Şimdi küreği bıraktığım yerden yani görünüyor ya bizim ada. Yine de biz bir iz bırakalım. Şu yani tam bakayım. Biraz sağa doğru. Yani şöyle. Heh. Bu yönde gideceğiz geri dönüşte. Hava bozuk olur falan. Taşları toplayayım hemen. Ya ben ne kadar çok taş topladım bu arada. Tamam, yukkalarını da alıp gidiyoruz. Çok vakit kaybetmeyeceğim bu arada. Aslında yukka almaya gerek var mı ya? İp yapayım yukkaları, öyle gideyim. Saat dört. Burada bir deniz şey oluyor ama orada bir şey mi var? Tam şurada bak. Hiç spear de yok ama üstünde.
Bura derin değil. Aha buldum. Harbiden de bir şey varmış. Ya ama hamur da iyice sıktı ha. Bunları yavaştan doldurmaya başlayayım. Tamam, bunu da alıyoruz. Ve go. Aynen. Sanırım şey ya, pipileri unuttum. Yukka. Nerede o? Almıştım ya. Burada bir yerlere koydum ama. E tamam. Yo. Yere attım ya. Burada. Ayda alamıyorum. Taşı atayım. Bir tane mi? Neyse arada kaldım ama. Taş bulunur her türlü. Benim ada şura. Tamam. Hani köpek balıkları nerede? Yok. İyi ya, kaybolmadan geldik. Süper oldu. Daha önce böyle çok kaybolmuşluğum var. Günlerce dışarıda beklemişliğim var. O yelkenli gemide çok kaybolmuyor ya. Yönünü tam göremiyorsun. İyi, bizim mağazada da bunlar çıkmış tekrardan. Burayı şey yapalım böyle. Şunu atayım.
Yukkamız da büyümüş. Oyun bile şaşırdı. Acaba o sonuncu içecek mi diye. Bunlar da şuraya.